Şimdi Kazakistan'a uzanacağız değerli izleyenler. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı A B D Bağımsızlık Günü dolayısıyla tebrik etti. Ayrıca Kazakistan'da yeni bir özel ekonomik bölge Horgos Doğu Kapısı oluşturuldu. Şimdi Kazakistan'la Çin arasında son iki yılda doksandan fazla anlaşma, mutabakat ve ticari belge de imzalandı. Ben hızlı bir şekilde maddeleri, başlıkları aktardım sizlere ancak detayları Janar Salıbay paylaşacak bizlerle.
Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Amerika Birleşik Devletleri Cumhurbaşkanı Donald Trump ile Donald Trump'a tebrik mesajı gönderdi. Tokayev, Donald Trump'ı Amerika'nın bağımsızlık günüyle tebrik etti. Tokayev'in tebrik mesajında bu önemli günün Amerikan halkının dayanıklılığını, ruhsal gücünü, özgürlük ve demokratik değerleri olan sarsılmaz bağlılığını da sembolize ettiği vurgulandı. Ayrıca tebrik mesajında ikili ilişkilere dikkat çeken Tokayev, ikili genişletilmiş stratejik ortaklık, ortaklığımızı daha da geliştirmeye taahhüdümü yineliyorum ifadelerini kullandı. Ayrıca halklarımıza yarar sağlayan çok taraflı işbirliğini derinleştirmeye hazır olduğumuzu da ifade ediyoruz dedi. Tokayev tebrik mesajında Donald Trump'a hükümet faaliyetlerinde başarılar diledi. Öte yandan Kazakistan'da yeni bir özel ekonomik bölge oluşturuldu. Kazakistan'ın Jetisu bölgesinde Horgos Doğu Kapısı özel ekonomik bölgesi kuruldu ve toplam alanı beş bin dört yüz otuz bir virgül beş hektar alanı alan söz konusu özel ekonomik bölgede faaliyetlerine başladı ve hedef göstergelerine göre, göre özel bölgedeki yatırım hacminin iki bin otuz yılına kadar beş yüz yirmi iki milyar tengeye ulaşması hedefleniyor. Ayrıca yabancı yatırım konusunda da çalışmalar yapılacak. iki bin otuz yılına kadar on virgül iki milyar tenge değerinde yatırımın çekilmesi de bekleniyor. Söz konusu özel ekonomik bölge modern üretimin geliştirilmesi, yatırımları arttırma, yeni teknolojilerin kullanımı ve üretimi, etkin bir ulaşım, lojistik ve sanayi merkezini oluşturma amacıyla kuruldu. Özel ekonomik bölgenin katılımcı sayısının iki bin otuz yılına kadar seksen beş, iki bin otuz beş yılına kadar da doksan beş firmaya ulaşması da hedefleniyor. Aynı zamanda iki bin otuz yılına kadar da özel ekonomik bölgede yirmi binden fazla kişiye istihdam sağlanacak. Öte yandan Kazakistan ve Çin arasındaki işbirliği genişletilmeye devam ediyor. Son iki yılda yapılan analizlere göre iki ülke arasında doksandan fazla anlaşma imzalandı. iki bin yirmi dört yılında Çin lideri Xi Jinping Kazakistan'a resmi ziyarette bulundu ve resmi ziyaret kapsamında otuzdan fazla anlaşmaya imza attı ve bu anlaşmalar ulaşım, altyapı gelişmesi, ekonomik ve teknik işbirliği konularını kapsadı. Bu yılın Haziran ayında da Xi Jinping Kazakistan'a resmi ziyarette bulundu ve resmi ziyaret kapsamında Çin Orta Asya Sanayi ve Yatırım İşbirliği toplantısında konuşma yaptı. Ve bu varılan, yapılan görüşmeler sonrası toplam elli sekiz ticari anlaşmaya imza atıldı. Kazakistan ile Çin arasındaki yapılan anlaşmalar sadece ulaşım, ekonominin farklı sektörleriyle birlikte sektörleri kapsamıyor. Aynı zamanda siyasi işbirliği de güçlendiriyor. Kazakistan'ın Amanat İktidar Partisi ve Çin Komünist Partisi arasında da değişim ve işbirliği mutabakat zaptı imzalanmıştı. Aynı zamanda Kazakistan hükümeti ve Çin hükümeti arasında yatırımların karşılıklı korunması ve karşılıklı korunması ve teşviki konusunda da anlaşma imzalandı. Son iki yılda imzalanan doksandan fazla anlaşma ticaret, ekonomi, finans, altyapı, tarım, sanayi, enerji, doğal, doğal kaynakların kullanımı, eğitim ve kültür alanlarında kapsıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.